Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün size ben Abdülmuttalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size namazdan sonra okunacak duaları anlatacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, kıldığım namazı eksik ve kusurları ile birlikte kabul eyle. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin ve itaatin üzerine sabit kıl. Allah'ım, benim işlerin en güzelini ve ahlakın güzelini eriştir. Bunların en güzeline ancak sen eriştirirsin. Kötü işlerden ve kötü ahlaktan beni koru. Bu kötülüklerden beni ancak sen korursun. Allah'ım, senden bol rızık, faydalı ilim ve her derdime deva istiyorum. Allah'ım, dini ve dünyevi hayatım, ailem ve malım için senden bereket ve sağlık istiyorum. Allah'ım, senden hidayet ve takva, iffet ve gönül zenginliği vermeni niyaz ediyorum. Allah'ım, senden Müslüman bir kalp ve doğru söyleyen bir lisan lütfetmeni niyaz ediyorum. Allah'ım, senden hayırlar işlemeyi, kötülükleri terk etmeyi, yoksulları sevindirmeyi, beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeni niyaz ediyorum. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan gözden ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım, hiyanetten, küfürden, şirkten, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten, münafıklıktan, gösterişten, riyadan ve kötü amellerden sana sığınırım. Allah'ım, sıkıntıdan, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kalp katılığından, gafletten, zilletten, meskanetten sana sığınırım. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, günahtan, cehennem azabından, kabir azabından, zenginliğin fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görünmez kazalardan ve düşmanları sevindirmekten, musibetlerden sana sığınırım. Allah'ım, sen bana uzun ömür, bol rızık ve ver. Çocuklarımı da salih kimselerden eyle.
Allah'ım vücuduma, gözüme, kulağıma ve tüm bedenime sağlık ve afiyet ihsan eyle. Allah'ım bana verdiğin rızkı bereketli kıl ve beni kanaatkar eyle. Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsime bırakma. Allah'ım ayıplarımı ört, korktuklarımdan emin eyle beni. Önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden ve altımdan gelebilecek her türlü tehlikeye karşı muhafaza et. Allah'ım şeytanın şerrinden, kötü insanların şerrinden sana sığınırım. Allah'ım bütün işlerimden sonucunu güzel eyle. Bizi dünya perişanlığından ve ahiret azabından koru. Allah'ım ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Allah'ım dualarımızı kabul et. Amin. El Fatiha. Bu bağlamda Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.